Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, Türk Devletleri Teşkilatı Çevre ve Ekoloji Bakanları birinci toplantısında konuşuyor. İzliyoruz.
Bugün bu toplantıda görüldüğü üzere dilde biriz, fikirde biriz, işte de bugün bir olduğumuzu bir kez daha burada ifade etmiş olduk. Ben bu vesileyle ömrünü Türk dünyasının geleceği için vakfetmiş, bu yolda alın teri dökmüş tüm siyaset ve devlet adamlarımızı, sanat ve fikir insanlarımızı da burada minnetle yad ediyorum. Türk Devletleri Teşkilatı'nın kutlu çatısı altındaki
To participate in ministerial meeting on environment and ecology under the esteemed auspices of the Organization of Turkic States.
ilk çevre ve bana gelince <laughs> ilk çevre ve ekolojiden sorumlu bakanlar toplantısına katılmaktan da büyük bir memnuniyet duyduğumu burada ifade etmek istiyorum. Sayın Genel Sekreter, kıymetli bakanlarımız, şu anda COP29 başkanlığını üstlenerek Türk kardeşlerini onurlandıran Azerbaycan'dayız. Ben bu vesileyle Azerbaycan Devleti'ne, kıymetli kardeşim Muhtar Babayev'e ve tüm Azerbaycanlı kardeşlerimize böylesi güzel bir organizasyon için bir kez daha teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Yine bugün kardeş Özbekistan'ın milli pavyonundayız ve burada bu buluşmamızın Türk devletleri arasındaki kardeşlik bağlarına güç katmasını, iklim değişikliğiyle şehirlerimizin, ülkelerimizin geleceği, çocuklarımızın geleceği adına atacağımız adımların da daha da güçlendirmesini yürekten temenni ediyorum. Bildiğiniz gibi dün Türkiye'mizin uzun vadeli iklim değişikliği stratejisini ve yol haritasını tüm dünyayla paylaştık. Enerjiden sanayiye, binadan tarıma, ulaştırmadan atık sektörüne ve iklim kanunundan emisyon ticaret sistemine kadar her alanda yapacağımız atılımları, dönüşümleri detaylarıyla paylaştık. Yine orada COP29'a dair düşüncelerimizi ve beklentilerimizi ifade etme fırsatı bulduk. Evet, COP29 iklim değişikliğine dair gerçekçi, ayakları yere basan somut adımların atılacağına dair beklentilerin yüksek olduğu toplantılarından biri oluyor.
Finansa erişemeyen ülkeler için çok kritik kararlar alınması bu toplantıda bekleniyor, ümit ediliyor. Ümit ediliyor çünkü değerli arkadaşlar, iklim değişikliğinin etkilerini her geçen gün daha fazla hissediyoruz.
This hope is.
Dünyamız özellikle son 50 yıla baktığınızda meteoroloji kaynaklı afetlerden görülmemiş tehlikelerle tüm dünya ülkeleri yüzleşiyor. Geçen yarım asırda 11 binden fazla afette 2 milyonun üzerinde can kaybı yaşadık.